Bebiş seni tanıyalım.
Merhaba, ben Merve.
Yoksa Merve'lere diye gidilen Merve sen misin? Hayatım ne iş yapıyorsun?
Sizce ne iş yapıyorum?
Eski Lan bu gülüyor mu ağlıyor mu?
Estetik uzmanı olduğum için öyle bir hikayemi anlatacağım. Bir gün bir hanımefendinin dudağına dolgu yapıyordum. Biraz böyle şişirdik falan, memnun kaldı. Sonra e, kocasıyla öpüşmüşler bunlar. <laughs> Kocası bunun dudağını silikonunu yemiş.
Bu mu hikaye?
Hep aldatılıyorum ya. Moralimi bozuyor bu.
Şu an moralim bozuk mu?
Çok moralim bozuk şu an.
<laughs> Belli olmuyor ama.
Fantezim var. Size estetik yapmak isterdim.
Sağ ol bebişim.
Biraz büyütürüz.
Benim estetiğe ihtiyacım yok. Hoş geldin bebiş. Seni tanıyalım.
Merhaba, ben Zeynep.
Okuyor musun?
Evet. Nereden bildin?
Bebiş burslu musun?
Evet.
Dur tahmin edeyim. Yüzde yirmi beş.
Doğru.